Dünyada altın tabii ki konuşulmaya devam ediyor. Özellikle Orta Doğu'da yaşananlar, Rusya-Ukrayna savaşı, Fed'in faiz indirimine gitmesi, pek çok başlık altın fiyatlarının önümüzdeki günlerde de tartışılır olacağını ortaya koyuyor. Ancak Çin 5 aydır altın almıyor. Peki Çin'in altın almaması ne demek? Piyasalar nasıl etkileniyor? Bir Pekin'e gidelim. A Haber ekibinden Mehmet Zeyrek bizi bekliyor olacak. Mehmet, kolaylıklar dileyelim. Çin'in altın almaması ne demek? Ne anlam ifade ediyor?
Gökhan Kurt, aslında Çin aylardır altın alımını durdurmasının en önemli sebebi şu an küresel piyasalarda altının ederinden yüksek bir fiyat görmesi. Yani altın bu son aylarda çok pahalı olduğu için şu an sağlam bir zeminde beklemeyi sürdürüyor Çin. Zaten iç ekonomide piyasalara yönelik bir güven var ve istikrar teşvik paketleri artırılmış durumda. Diğer taraftan 18 ay boyunca Çin her ay çok güçlü miktarda altın aldı ve stokladı. Yine döviz rezervleri de bir o kadar stokları konuşuluyor. Özellikle 7 Ekim 2024'te Çin Halk Bankası tarafından açıklanan veriler Eylül ayı sonu itibarıyla Çin altın rezervlerinin 72,8 milyon ons seviyesinde kaldığını ve ard arda 5 aydır holdinglerde de artış olmadığı gözlemlendi. Yine Çin'in toplam döviz rezervine de baktığımızda 3 trilyon 316 milyar 400 milyon dolara çıktığını görüyoruz. Yine verilere göre Eylül ayı sonunda Çin'in döviz rezervi önceki aya göre %0,86'lık bir yükseliş gösterdiğini de belirtmiş olalım. Diğer taraftan Çin'in mevcut altın rezervi ise 72,8 milyon troy ons seviyesinde gerçekleşiyor. Son olarak da Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu Başkanı Jin Shengju da Çin ekonomisine desteklemeye yönelik paketleri uygulamaya yoğunlaştıklarını da belirtmiş oldu. Tekrar vurgulamakta fayda var. Çin'in aylardır altın alımı yapmaması piyasalarda altın fiyatlarının yüksek fiyattan seyretmesi olduğu yönünde yorumlanıyor deyip sözü tekrar size bırakalım.
Mehmet Zeyrek'e notları için teşekkür edelim. Önemli bir başlıktı.